Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar tekrar tekrar. Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün ne yapıyoruz? Arife ile mutfakta Ramazanımızın gülü, güllacımızdan yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? İlk önce e, iki buçuk su bardağı şekerimizi koyduk. bir e, kilo sütümüzü de ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir kilo sütümüzle beraber şekerimizi bir güzel kaynatacağız arkadaşlar. Kaynattıktan sonra güllü güllaçlarımızla bu şekerli sütümüzü birleştireceğiz. Evet, şimdi şöyle ya Allah bismillah, bizim elimiz değil Fatma anamızın eli olsun diyerek güllacımızın sütlü şerbetini yapmaya başladık. Evet, iki buçuk bardak şeker, bir kilo sütle birlikte e, şu an ne yapıyoruz? Bunu kaynatıyoruz arkadaşlar. Sütlü şerbetimizi hazırladıktan sonra güllacımızı sizlerle birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, ne yaptık biz? Şu an e, güllacımızı hazırladık. Ondan sonra üstünde süslemek için vişnemiz var. Ayva reçelimiz var. Sütümüz, fındıklarımız, kavrulmuş fındıklarımız. Evet, şimdi ne yapacağız? Ee, birleştireceğiz. Arkadaşlar, bu arkadaşları şöyle. Bunlar nedir? Ee, beni çekme Hüseyin'im. <laughs> Bunlar e, Ramazanımızın neyi? Gülü. Güllü güllacı bu. E, güllü güllacı hoş geldi. Sefalar getirdi evimize. Evet. Ramazan'a özel güllacımız. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. O da size hoş bulduk diyor. Afiyetle yiyin diyor. Afiyet bal şeker olsun diyor. Evet. Güllaçlarımızı böyle tek tek bu şekilde üst üste diziyoruz arkadaşlar. Çok sıcak olmayacak şekilde e, sütümüz. Ben bunu e, yaptım. Böyle buharlı çıkıyor ama bayağı beklettim on beş dakika. Her sırasına bu şekilde sütümüzü koyarak e, güllaçlarımızı diziyoruz. Güllaçlarımız ne diyor? İnşallah beğenirsiniz beni diyor. Değil mi? Ramazanımızın vazgeçilmezi güllacımız. Her katını bu şekilde arkadaşlar.
Hafif tatlımız.
Hafif tatlı değil mi?
Evet, dokunmuyor mideye.
Hüseyin bugün bana güllaç getirmiş. Almış marketten, sütümü almış. Ondan sonracıma güllacımı almış getirmiş. Sağ olsun. Bu şekilde bastırarak arkadaşlar güllaçlarımıza sütü yediriyoruz.
Şöyle hafiften yine çok fazla hepsini yapmayacağız arkadaşlar. Fazla gelir. Birazını da daha sonraya yaparız inşallah. Şimdi bunları böyle yediriyoruz. Bakın. Sonra kestikten sonra aralarına tekrar e, koyacağız inşallah arkadaşlar. Bu güzel güllaçlarımızı şöyle bir kat daha koyalım. Ondan sonra fındıklarımızı üzerlerine dizelim arkadaşlar. Kavrulmuş fındıklarımız. Evet, ben şuradan bir kaşık alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde fındıklarımızı, işte kavrulmuş fındık vardı. Onunla yaptık arkadaşlar. İstediğiniz gibi ceviz, fıstık, her şey olabilir. Evet. Şöyle yayalım bunları güllacımızın içine. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Ne yaptık? Kalan sütümüzü de üzerine ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çünkü bu daha çekecek. Çektikten sonra da üstlerini karşımızda görmüş olduğunuz arkadaşlarla buluşturacağız. Evet, birazdan bu çekecek iyicene. Çektikten sonra bunu bu arkadaşlarla buluşturacağız. Evet, şimdilik bu kadar. Birazdan çekince arkadaşları sizlerle birlikte süsleriz. Evet arkadaşlar, dilimlemiş olduğumuz e, güllacımızın üzerine şöyle güzel güzel şöyle bir e, vişnelerimizden bırakıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde vişnelerimizden hepsine şu şekilde bırakıyoruz. Süslüyoruz yani. Süslemiş olduğumuz güllaçlarımızın üzerlerine bu şekilde bu arkadaşları koyuyoruz. Bir de şuraya koyalım. Diğer tarafa da evet, ne yapıyoruz? Bu güzel ayva reçelimizden koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Arzuya göre isterseniz sade de sunabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de sunabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Biz bu şekilde yapmak istedik. Gördüğünüz gibi bu şekilde güllacımızı sırasıyla böyle süslüyoruz. Değişik, e, biz böyle de yapabiliyoruz. Sade de yapabiliyoruz. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu kısmını bıraktım. Burada kayınvalidem öyle şey sevm, yani süslü değil de sade, dişine bir şey gelmesin diye bu şekilde yapmış olduğum e, güllacımı hazırladık. Güllacımız ne diyor? Sizlere afiyet olsun diyor. Arkadaşlar, dostlar, e, bana beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu edersiniz diyor. İnşallah sütlü e, güllacımızı beğenmişsinizdir. İnşallah beğeni ve yorumlarınızla güllacımıza e, desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Bacaklarımız, e, kuzu bacaklarını güzelce ne yıkadık, temizledik. Böyle soğanlarımızı e, dörde bölmüş ve sarımsaklarımızı da ilave etmiş şekilde haşlamaya koyduk arkadaşlar. E, pişmeye yakın. Bunu şimdi kapatacağım. Düdüklüde tıngır mıngır kaynadıktan sonra pişmeye yakın içine patates de atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde yemeğe hazır. Biz paça çorbası yapmıyoruz. Paçayı bu şekilde haşlayıp bu şekilde yiyoruz arkadaşlar. Paça çorbası yaparsak bunları didikleyip sirkeli, sarımsaklı e, e, sos yapıp o şekilde içiyoruz. Ama biz bunu bu şekilde seviyoruz. İsteyen istediği gibi e, yapabilir arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonraki aşamalarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada da buzluktan çıkartmış olduğumuz kemikli etimiz var. Kemikli eti ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bunu da nohutla bir, bir, e, buluşturacağız. Kemikli et, biraz kemikli, biraz e, gördüğünüz gibi ilikli olan bu e, Arkadaşları ne yapacağız? Nohutla buluşturacağız. Nohutumuzu da ıslayacağız. Bunları da şimdi ıslıyoruz. Ve en sevdiğim kemikli et. Çorbalık kemikli eti. E, bütün böyle parça etten daha çok seviyorum ben. Sadece bunu bu şekilde bile yemek çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet, bunu da ıslatıyoruz. Tertemiz olduktan sonra nohutla buluşturacağız. Evet değerli dostlar, tekrar merhabalar. Ne yaptık? Paça çorbamızı, paça haşlamamızı, çorba değil, haşlamamızı yaptık. Bakın bu şekilde patateslerle buluşturduk. İçinde bol sarımsak, soğanla birlikte paçalarımızı şöyle e, kuzu bacaklarımızı bu şekilde arkadaşlar e, hazırlamış olduk. Bakın öyle çok güzel düdüklüde pişti. İçinde kekik, pul biber e, ile birlikte e, karıştırdığımız patatesimizi, soğanımız, sarımsak, pul biber e, eşliğinde sunuma birazdan hazır edeceğiz arkadaşlar. Bir yandan da ne yapıyoruz? Ee, dediğim gibi burada nohutumuzu pişirmiştik. Haşladık nohutumuzu, bakın. Bu şekilde haşlanan nohutumuzu buradaki kemik suyuyla ve burada görmüş olduğunuz e, soğanı burada kavurdum. Soğanla salçayı bir güzel e, bu şekilde burada kavurduktan sonra burada buluşturacağız arkadaşlar. Burada ne var? Kemikli etimiz var arkadaşlar. Kemikli etle birlikte bu karışımı buraya ilave ettik. İlave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Nohutumuzu içine şöylecine ilave ediyoruz arkadaşlar. İlave ettiğimiz e, bu arkadaşları birbirine buluşturduk. Ne yapacağız? Şu şekilde e, pul biberlerini de koyduk. Tuzunu da attık. Bu şekilde yaklaşık kısık ateşte bir saat daha pişirdikten sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kuzu bacaklarımız hazır şu an servis tabağında e, yenmeyi bekliyorlar. Evet, şu şekilde servis tabağına aldım. Kuzu haşlamalarımızı, bakın kuzu bacak haşlamalarımız patates ve sarımsak ve soğan eşliğinde, kekik, pul biber eşliğinde e, yenmeye hazır şekilde sizin servise sizin için sundum arkadaşlar. Servis tabağına aldım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, kuzu haşlamayı. E, bol vitamin, bol kolajen, bol ilikli e, Yarayışlı bir e, menü oldu. Yanında birazdan da tara- şeyimiz gelecek. Nohut haşlama e, kemiklerle birlikte onu da sunum tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, Ramazan soframız, bacaklar, paçalar, kuzu bacakları e, ve pilavımız, yanında patates, tavuk, bir dilim tavuk ve böyle görmüş olduğunuz gibi nohut haşlamayla birlikte nohutumuz bu akşamki iftar soframızda buluşacaklar arkadaşlar. Bunlar e, fazla olanların hepsi görümcem aşağıdan, ben paçaları demin serviste ettiğim paçaları aşağıya götürdüm. O da bana bu tabağı geri iade etti. İçinde pilav, tavuk ve patates eşliğinde geri geldi. Bu da benim Ümre'ye gittiğim zaman Ümre'den getirdiğim hurmalarım. Yanında bezelye ufaktan şöyle haşlamalarımı, haşlama e, nohutumuz da hazır. Evet, bu akşamki menümüz bu şekilde arkadaşlar. Beğenip, abone olup, destek olup benimle birlikte olursanız çok mutlu edersiniz. Hepinizin iftarı Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.